Barış Afişi'nin dışında mesela diyabet etkinliğimiz geliyor bizim. Kasım ayında diyabet çalışmamız lazım. Bir tiyatro topluluğuyla görüşüyoruz. Onlar bizim adımıza ücretsiz bir oyun sergileyecekler. Biz buradan elde ettiğimiz geliri diyabete çevireceğiz.
Evet.
Diyabette ne yapabiliriz? Anne baba diyabet kampı yapabiliriz. Yani diyabetli bir çocuğun topluma nasıl adapte olacağını, toplumun içinde nasıl yaşayacağı. Çünkü göz görüyor, gönül de istiyor devamlı o tür yiyecekleri.
Evet, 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 evet.
O çocuğu nasıl dizginleriz? Çünkü o diyabetli çocuğu zapt edebilmek biraz zor. Böyle bir şey yapabiliriz.
Nasıl destek verilecek o konuyla ilgili?
Veyahut da bir üniversitemizde bir diyabet kampüsü açabiliriz.
Evet.
Burada da üniversiteyle beraber hareket edebiliriz. Biz pandemi zamanında 9 Eylül Üniversitesi ile 7 günde Covid testi yapılacak merkezin kuruluş aşamasındaki malzemelerini tamamladık.
Temin ettiniz ve tamamladınız.
Temin ettik ve oraya bağışladık.
Evet. Ciddi destek verdiniz o tarihte.
Evet, 7 gün, 10 gün süremiz vardı.
Evet.
Biz 7 günde burayı bitirmiştik.
Evet.
Ben kendi adıma ve Lyonlar'da bir başkasından bir şey istediğimiz zaman bizlere çok güvenirler. Ve bizim o işi hizmete yönlendirdiğimizi bilirler. Ve ne yapabiliriz?
Peki bu para yetiyor mu bu kadar? Yani uluslararası destek alıyor musunuz? Ekonomik destek var mı? Böyle bir uluslararası bir kuruluşunuz falan var mı?
Şöyle, tabii bizim bir LISİF fonumuz var.
Evet. Evet.
Yatırmış olduğumuz üst birlik aidatının bir kısmı buraya gider. Geçen sene LISİF fonunun dünyadan topladığı bağış, Lyonlardan topladığı bağış ve sponsorlardan 325 milyon dolar.
Ciddi bir sayı. Evet.
Ciddi bir rakam. Bunu tamamen hizmete yönlendirir.
Evet.
Mesela 2015 senesinde Metropolis Lions Kulübü Torbalı Devlet Hastanesi'nin göz ünitelerini yeniledi. 4 tane poliklinik yaptılar ve bu göz hastanesinde, Torbalı Devlet Hastanesi'nde göz polikliniğinde katarak ameliyatları, lazer ameliyatları yapılır hale geldi.
Evet.
Torbalı'dan bu tarafa Bayındır, Söke, Bayındır, Selçuk, Ödemiş, Tire'de bu tarafa artık göz muayenesi için kimsenin gelmesine gerek yok. Geçenlerde ben hastaneye uğradım. Yaptığım görüşmelerde geçen seneki rakam, muayene rakamı 150 bin kişiye ulaşmış.
Çok ciddi bir sayı.
Düşünün ki o 150 bin kişi İzmir'deki büyük hastanelere gelmek isteyeceklerdi.
Evet.
Eskiden oradaki cihazlarla yaptıkları muayene 25-26 bin kişiyi geçmiyordu. Şu anda 150 bine geldi. Bu tamamen bir hizmet.
Evet.
İnsanlığımıza yaptık. Yaptık, bağışladık, projeyi bitirdik, kapattık.